Yarıya sizin için seçtiğimiz gazeteler hangi haberleri, hangi başlıklarla paylaşıyorlar? Bir manşetlere bakacağız hızlı hızlı. E, meteoroloji e, çarşamba, perşembe ve cuma günü günleri için Hatay'a gök gürültülü, e, sağanak yağışlı hava e, tahmininde bulunuyor. Hatay için uyarısında bulunuyor. E, cumartesi ve pazar güneş kendini gösterecek, sıcaklıklarda e, üç dört derecelik artışlar var. Cuma'ya kadar on yedi derece dolaylarında, hafta sonu cumartesi ve pazar yirmi derecenin üzerinde, yirmi bir yirmi iki derece dolaylarında seyredecek hava sıcaklığı, akşam sıcaklıklarda on civar, on derece civarında. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamalarını paylaştık. İlk yarıda e, toplam vaka sayısının otuz dört bin yüz dokuza yükseldiğini e, paylaştı. yetmiş altı yeni ölümle beraber ölüm sayısının da yedi yüz yirmi beşe yükseldiğini duyurdu e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün yaptığı açıklamada. Covid on dokuz başlığıyla, yine koronavirüs başlığıyla devam edeceğiz elbette. E, gazetelere bakacağız dediğim gibi. Eşitlik, adalet, vicdan da yok diyor e, Bir Gün gazetesi. Hırsız katil bırakılıyor, muhalefet edenler cezalandırılıyor diyor. Mecliste görüşülmeye başlanan ceza infaz düzenlemesi hem anayasaya hem de Türkiye'nin imzaladığı insan hakları metinlerine aykırı, muhalifler dışında her türlü suça af getiren düzenleme A K P M H P iktidarının yeni utanç vesikası olacak diyor. Detayları dokuzuncu sayfaya taşıyor. Dolap tam takır, cepte para kalmadı. Bir başka haber başlığı, salgın nedeniyle kapanan iş yerlerinde çalışan işçiler ve esnaf bir ay içinde tüm birikimini tüketti. Devletten acil destek bekliyor diyor. Türkiye ekonomisi zor günler geçirirken gelen koronavirüs salgını işletmelere son darbeyi vurdu. İ B B İstanbul İstatistik Ofisi kentteki reel piyasaların değerlendirildiği Nisan iki bin yirmi ekonomi bülteni yayımladı. Rapora göre İstanbul'da sadece iki bin on dokuz yılında yirmi bin iki yüz yirmi yedi iş yeri kapandı. Bu tabloya salgın etkisi de eklenince işletmelerin ayakta kalma şansı azaldı diyor. Sahra Hastanesi İstanbul'da kurulacak olan iki, iki Sahra Hastanesi'ne dair detayı paylaşıyor gazete. Peki Cumhuriyet'te ne var? Çarpıcı e, Cumhuriyet'e bakacağız. Genç ölümler kaygı veriyor diyor. Çarpıcı bir başlık e, Cumhuriyet'te. Türkiye'deki koronavirüs yayılım hızı İtalya'dan daha sert notuyla. E, Boston College Biyoloji bölümünün asistan bölümünden asistan Profesör Doktor Emre Altındiş, Türkiye'deki ölümlerin yetersiz, ölümlerin yetersiz olduğunu, önlemlerin yetersiz olduğunu belirtti. Özür diliyorum. Altındiş, ölüm sayısı üç günde bir, vaka sayısı da dört günde bir iki katına çıkıyor. İtalya'dan çok daha sert ancak ciddi karantina ve sokak yasağı bunu yavaşlatabilir demiş. Altındiş altmış yaş altı ölüm oranının İtalya'da yüzde bir virgül yedi, İspanya'da ise yüzde dört nokta elli dokuz civarında olduğunu ifade ederek Türkiye'de ise ilk üç yüz elli altı ölümde bu oranın yüzde yirmi olduğuna dikkat çekti. Altındiş'e göre diyabet, diyabet, obezite, e, sigara, kötü beslenme ve yoksulluk en önemli etkenler diyor Sibel Bahçetepe'nin haberi. E, bir yandan uzmanlar bunu söylüyor, bir yandan da Diyanet ne diyor?
Normalde e, insanları evde tutabilmek için bir şeyler yapmak gerekiyor. Mesela uzmanlar sokağa çıkma yasağının üstüne basa basa söylüyorlar. Yoksa önünü alamayız diyor. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş da diyor ki salgın hastalıklara yakalanarak vefat etmiş olanlar hükmen şehit olarak kabul edilir. Şimdi bu açıklamadan sonra insanları nasıl evde tutabileceksiniz? E, şehitlik mertebesine e, e, Covid on dokuz nedeniyle eğer ölünürse şehitlik mertebesine yükselen, e, yükselineceğini açıklamasının ardından Ali Erbaş e, bizim toplum nasıl evde duracak, büyüklerimiz nasıl evde duracaklar? Önemsemeyecekler, salgını önemsemeyecekler. E, Allah'a bir can borcum var, onu da ödemiş olacağım ve şehit olmuş olacağım diyecek. Ya benim vatandaşım, benim güzel insanım. Ee, yani tartışılır aslında salgınla mücadele ederken bu açıklamanın ne derece doğru ve yerinde olduğu tartışılır ama bambaşka bir konu. Ee, özellikle mesela ilk yarıda paylaştık, Bilim Kurulu üyesi Doçent Doktor Afşin Emre Kayıtmaz'ın açıklaması önümüzdeki iki haftanın çok kritik olduğuna dair bir açıklama. Zamanlama olarak e, yersiz olmuş Ali Erbaş'ın açıklaması şehitlik mertebesine yükselecek şeklinde Covid on dokuzdan salgın nedeniyle hayatını kaybedenlerin e, şehit sayılabileceğine dair yapmış olduğu açıklama imkansız hale getirecek. E, benim insanımı evde e, tutamaz e, olacak bu açıklama ne yazık ki. Sadece bunu da paylaşmış e, olmak istedim. Peki diğer gelişmeler. Kaftancıoğlu hükümete milyonlarca maskenin nasıl dağıtılacağını sordu. Planınız var mı başlığıyla C H P İstanbul İl Başkanı Kaftancıoğlu P T T çalışanlarıyla görüştü. Kaftancıoğlu hükümete on dört bin dağıtım görevlisinin yirmi beş milyon haneye kaç günde nasıl maske dağıtacağı planlandı mı diye sordu diyor. Detayları beşinci sayfaya taşıyor. Milyonlar evde, faturalar kapıda diyor Evrensel. Milyonlarca çalışanın ücretsiz izne gönderildiği, ayı maaşsız geçirmek zorunda bırakıldığı bir dönemde gelen yüksek doğalgaz faturaları ağır mağduriyet yaşattı diyor. Ee, ve Covid on dokuzla ilgili e, gelişmeleri paylaşıyor. kırk beş gün sonra açılan hastane ne işe yarayacak diye soruyor. Haklı bir soru. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Sinan Adıyaman, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İstanbul'da kırk beş gün sonra açılacak iki salgın hastanesi için çok geç kalındı yorumunu yaparak kırk beş gün sonra açılan hastane ne işe yarayacak diye sordu demiş. Evet, kırk beş gün sonra ne işe yarayacak? Onca ölümü verdikten sonra, onca canı kaybettikten sonra ve e, vaka sayısında kat be kat arttığı zaman diliminden e, bahsettiğimiz bir zamanda e, en başından eğer böyle bir adım atılsaydı şu an o hastaneler e, hazır olmuş e, olacaktı. Maske P T T'ye takıldı diyor.
Türkiye'de maske kullanımı zorunlu olduktan sonra Ticaret Bakanı maske tanzim satışı yapılacağını açıkladı. Ardından Cumhurbaşkanı satış yasak, devlet dağıtacak dedi. Ancak P T T'nin sitesi çökünce dağıtım süreci belirsizliğe girdi. Marketlerde ve eczanelerde de satış durdurulunca vatandaşın kafası karıştı diyor. Ee, ücretsiz dağıtılacak ama önemli olan işte maskeye ulaşabilirseniz e, bir şekilde ya da bir yerden e, bunu başarmanız gerekecek. Önce o maskeye ulaşmanız gerekecek ki e, ardından ücretsiz edinebilesiniz maskeyi. Taksit taksit paket olmaz, bunlar derde deva olmaz diyor. İktidarın iki önlem paketi için muhalefet böyle diyor notuyla Sözcü. A K P'nin açıkladığı ilk yüz milyarlık yara sarma paketiyle son açıkladığı destek paketi vatandaşın derdine deva olmadı çünkü ihtiyaç büyük diyor. Kezzap atan hapisten çıkacak, haber yapan ise hapis, hapiste kalacak diyor. İktidarın meclise getirdiği infaz teklifi böyle dedirtti notuyla. Kamuoyunda da af olarak bilinen tekliften kadına şiddetten mafyacılara kadar pek çok suçlu yararlanacak. Muhalif gazeteciler ve tweet atanlar hapisten çıkmayacak diyor. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan'ın açıklaması. İslam, İskenderun'da hatırlayacaksınız Berfin Özek. Kendi bilmez bir şahıs tarafından yüzüne kezzap atılarak hayatı karartılmıştı. Onu örnek göstermiş Deniz Ayhan'ın haberi. Bu bir cinayettir. Bu suçu işleyen de yasadan sonra açık cezaevine gidecek mi? İzinli evine dönecek mi? Katili, torbacıyı, tacizciyi bırakıp muhalifleri hapse atmak için yer açıyorlar diyor. Berfin Özek'in avukatı ile görüştüm dün. Görüşlerine başvurdum. Bugün itibariyle bana ulaştıracağını söyledi Mehtap Sert, avukat Mehtap Sert bu düzenlemeyle ilgili, bu afla ilgili adına ne deniyor ise. Berfin'i sordum nedir işin aslı diye. Bilgilendirecek, gün içerisinde bilgilendirecek ve akşamda ana haberde avukatın, Berfin avukatının Mehtap Sert'in açıklamalarına yer vereceğiz detaylı olarak. Son olarak Yeni Çağ'a bakalım. Cumhuriyet tarihinde bir ilk maskeli oturum diyor gazete. Mecliste infaz düzenlemesi oturumunda tarihi anlar yaşandı. Virüs önlemleri çerçevesinde genel kurula katılanların tamamı maske taktı diyor. Bir fotoğraf karesi e, paylaşılıyor. Evde izolasyona dijital takip başlığı var. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca eve gönderilen hastaların dijital olarak izleneceğini, gerekirse uyarı yapılacağını açıkladı. Notuyla detaylar dokuzuncu sayfaya taşıyor. İstanbul'daki Sahra Hastanelerine dair Sancaktepe'ye ait o alana, hastane yapılacağı alana dair bir fotoğrafla kep, kepçe vuruldu başlığını atmış ve diğer gelişmeler Yeni Çağ e, gazetesinde.
Maskeler ücretsiz e, hale geldi dedik ama edinebilmek daha önemli. Pazar denetimlerine bakacağız. E, nedir ne değildir? Adana, Mersin, Hatay, Osmaniye bölge illeri kurallara uyuluyor mu? E, maskesiz pazarlara, marketlere giren var mıydı? Çocuklarıyla giren var mı? Bir gözlemledik. Birçok ilden e, detaylar hazırladık. Bir bakalım duruma, bölge illerindeki e, tedbirlere nedir, ne değildir paylaşmış olalım.
Adana, Mersin, Hatay ve Osmaniye'de yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında alınan tedbirlerin uygulanmasına devam ediliyor. Adana Büyükşehir Belediyesi ekipleri kent genelinde temizlik ve dezenfekte çalışmalarını sürdürüyor. Vatandaşları el ilanları ve afişlerle kovid on dokuza karşı bilgilendiriyor. Sağlık çalışanlarına ulaşımı ücretsiz hale getiren Büyükşehir Belediyesi ekipleri kimsesiz altmış beş yaş ve üzeri vatandaşların alışverişini de yapıyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nce aşhane ve mahalle mutfaklarında hazırlanan yemekler ihtiyaç sahibi vatandaşların evlerine ulaştırıldı. Semt pazarlarındaki üç metre kuralı denetlendi, eldiven ve maske takmayan esnaf uyarıldı. Ekipler pazar dışına usulsüz kurulan seyyar tezgahları da kaldırdı. Hatay'da Antakya Belediyesi ekiplerince Saraykent Mahallesi'ne kurulan semt pazarında vatandaşlara maske dağıtımı gerçekleştirildi. Kontrollü geçişin sağlandığı pazar yerine maskesiz gelen vatandaşlar alınmadı. Dezenfekte noktasının da kurulduğu pazarda vatandaşlar maske ve eldivenlerle alışveriş yaptı. Hatay Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri de ilçeler arası toplu taşıma araçlarında altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı yolculara getirilen kısıtlamalara yönelik denetim gerçekleştirdi. Ekipler ayrıca Antakya merkezdeki cadde ve sokaklarda dezenfekte işlemi yaptı.
Hatay Büyükşehir Belediyesi sevgili seyirciler bir Hatay Halk Kart hizmeti başlattı. on yedi bin aile, il genelinde on yedi bin aile kart indirimiyle aylık alışverişlerini yapabilecekler. Bakalım detaylara.
Hatay Büyükşehir Belediyesi ihtiyaç sahibi Hataylılara ulaştırılmak üzere on yedi bin aileye Hatay Halk Kart dağıtımına başladı.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak on beş ilçeye e, koşuşturmaya, insanlarımızın, hemşehrilerimizin ihtiyaçlarını gidermeye, gidermeye gayret ediyoruz. Bugün de arkadaşlarımız eş zamanlı olarak Antakya'dan başlayarak bütün on beş ilçemize on beş arabayla ekipler halinde çıkacaklar. Hemşehrilerimizin ihtiyaç sahibi olan on yedi binine ihtiyaç kartı dağıtacaklardır.
Dağıtıma başlanılan kartlar ihtiyaç sahibi vatandaşların ev ekonomisine katkı sağlayacak.
Bu hemşehrilerimiz e, hayatı öneme haiz olan işte e, temel ihtiyaçlarını giderecekleri İhtiyaçlarını bizim anlaşmalı olduğumuz marketlerden yapabileceklerdir. Her ay e, belli bir miktarda e, marketlerimizden yüzde dört, yüzde beş indirimli olarak alışveriş yapacaklardır. Bu alışverişleri bizim verdiğimiz halk kartlarla yapacaklardır.
İhtiyaç sahibi vatandaşlar dağıtılacak kartlarla her ay temel ihtiyaçlarını karşılayabilecekler.
Şu andan itibaren on yedi bin hemşerimiz e, biraz daha rahatlayacak. En azından temel ihtiyaçlarını giderecek malzemeleri evlerine, gıda malzemeleri evlerine alacaklardır.
Kart sahipleri ihtiyaçlarını marketlerden yüzde dört ila yüzde beş indirimle karşılayabilecek.
E, şimdiden hem arkadaşlarıma teşekkür ediyorum, hem e, hizmet ettikleri tüm hemşerilerimize de hastalıksız günler diliyorum.
Doçent Doktor Lütfü Savaş, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin maske üretimiyle ilgili de bilgiler verdi.
Maske talebi vardı. E, bu maske talebi için bir atölye kurduk. Çoğunluğu gönüllülerden oluşan atölyemizde günde yaklaşık iki bin e, tane maske e, imalatı yapılıyor. Bu arkadaşlarımız aynı zamanda sağlık ocaklarındaki aile hekimlerimize bugünden itibaren yüzer tane maske dağıtacaktır. Bundan sonraki süreç içerisinde de ihtiyaçları e, olduğu takdirde e, devamını getireceğiz ve dağıtmaya devam edeceğiz. Tabii ki sağlık çalışanları en çok riskli olan gruptan başlamak üzere diğer hemşerilerimize de yapmış olduğumuz bu maskelerden dağıtmaya gayret edeceğiz.
Maske dedik, ücretsiz dağıtılıyor dedik. Samandağ Belediyesi de ilçede ücretsiz maske dağıtıyor. Bir bakalım detaylara.
Samandağ Belediyesi tarafından koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında maske dağıtımına başlandı. Belirlenen dağıtım noktaları olan Hazreti Hızır Türbesi, Deniz Çevlik Yol Ayrımı, Abdullah Cömert Parkı, Belediye Zabıta Noktası, İş Bankası Önü, Tekebaşı Zabıta Noktası, Sutaşı Işıklar ve Tomruk Suyu Yol Çatısı'nın yanı sıra Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından ilçenin farklı noktalarda maske dağıtımı yapılıyor. Maske takma zorunluluğu getirilen ulaşım araçları ve marketlerde maske dağıtımı yapan Zabıta Müdürlüğü ekipleri, vatandaşlara maskesiz dışarı çıkmamaları konusunda bilgilendirme yaparak uyarılarda bulunuyorlar. Samandağ Belediye Başkanı Avukat Refik Er Yılmaz yaptığı açıklamada ihtiyaç duyulan alanlarda kullanılmak üzere Hazreti Hızır Türbesi, Deniz Çevlik Yol Ayrımı, Abdullah Cömert Parkı, Belediye Zabıta Noktası, İş Bankası Önü, Tekebaşı Zabıta Noktası, Sutaşı Işıklar ve Tomruk Suyu Yol Çatısı'nda maske dağıtımına başladık. Belediyemizin bütün imkanlarını halkımızın sağlığı için kullanmaktan asla geri durmayacak, düzenli olarak maske dağıtımını sürdüreceğiz. Vatandaşlarımızdan kendilerinin ve ailelerinin sağlığı için kurallara uymaları ve topluma açık alanlarda maskelerini mutlaka takmalarını rica ediyoruz, dedi.
Adana Büyükşehir Belediyesi'nin e, salgınla mücadele kapsamında e, kullanmak için hayata geçirdiği bir sahra projesi, Sahra Hastanesi projesi vardı. Tamamlandı. E, Zeydan Karalar, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar denetimlerde bulundu. Ee, ve ayrıca sağlık çalışanları için Adana Büyükşehir Belediyesi sağlık çalışanlarının konaklayabilmesi için o tehlikeyle evlerine dönmemeleri ve sevdiklerine riske atmamaları için e, hayata geçirdiği bir diğer uygulama vardı e, sevgili seyirciler. E, konaklama projesi, sağlık çalışanları için konaklama projesi o tesiste incelemelerde bulundu. Sahra Hastanesi'nde incelemelerde bulundu. Karalar ve açıklamalarda bulundu. E, Haber Adana'dan.
Adana Büyükşehir Belediyesi Çukurova Üniversitesi Eski Hemşire Lojmanı'nda koronavirüsü evlerine taşıma riskinden uzak kalmak isteyen sağlık çalışanlarının dinlenmesi ve konaklaması için başlattığı restorasyon çalışmasını sonlandırdı. Büyükşehir ekiplerince temizliği, çevre düzenlemesi ve hijyeni de yapılan tesiste yaklaşık kırk sağlık çalışanı konaklayabilecek. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar tesiste incelemelerde bulundu.
Sağlık çalışanları bugünün kahramanları aslında. Çok cansiperhane çalışan ve her zaman risk altında olan bir grup. Onlar için ne yapsak azdır. Burası yıkık dökük harabe bir yerdeydi. Bize talep geldi üniversiteden, hocalarımızdan. Biz bunu çok kısa sürede yaklaşık elli hemşirenin kalabileceği bir duruma getirdik. Çünkü risk grubu oluştuklarından ve evlerine korona virüsü taşımak istemediklerinden ayrı yerde kalma istekleri var doğal olarak. Biz de onu yaptık. Şimdi oturulacak, kalacak hale getirdik, görüyorsunuz.
Çukurova Üniversitesi Başhekimi Profesör Doktor Tamer Cevat İnal da destek ve çalışmalarından dolayı Karalar'a teşekkür etti.
Burası aslında hemşire lojmanı olarak kullanılan bir yerdi eskiden, fakat e, uzun süredir terk edilmişti ve e, çok kötü bir durumdaydı açıkçası. Bir hafta içinde inanılmaz bir şekilde burayı bu hale getirmişler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir hizmettir. Kendilerine bu kadar kısa sürede bu işi başardıkları için e, müteşekkirim hastanem adına.
Başkan Zeydan Karalar daha sonra TÜYAP Fuar alanında kurulan Sahra Hastanesi'nde incelemelerde bulundu.
Giderek artıyordu vaka sayısı. E, o zaman da Adana'da bin yatak boşluğu vardı ama bu hızla e, bin yatağın da yetmeyeceğini düşünerek biz bir Sahra Hastanesi hazırlığına başladık. Ve gördüğünüz gibi tam teşekküllü bir hastanede olduğu gibi e, E K G cihazı, efendim söyleyeyim, e, oksijen, her, her türlü e, enjektörler, müdahale edilebilecek hep bütün odalar böyle olacak. Şu anda yüz sekiz odamız e, neredeyse hazır. iki üç güne hepsi e, hazır hale gelir.
Hastanede ilk etapta yüz sekiz oda ve yatak hazır hale geliyor. İhtiyaç duyulması halinde yatak sayısı bine kadar arttırılabilecek.
İnşallah ihtiyaç kalmaz. Umuyoruz, diliyoruz ki hızı azalır, mevcut yataklar yeter. İlave bir e, hastaneye ihtiyaç kalmaz. Bütün dileğimiz odur zaten.
Efendim saatler dokuz otuz üç. Biz ayrılan sürenin sonuna geldik. E, noktalayacağız gelişmeleri paylaştık, aktardık sekiz Nisan Çarşamba sabahı için. Yarın yine saatler sekiz otuz gösterdiğinde ben ve ekip arkadaşlarım burada olacağız. Hatay ve bölgeye dair gelişmeleri paylaşmak için. Mutlu, huzurlu, güzel bir gün olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm hava yolları biletleri en uygun.